Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Ortaöğretim soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için güzel bir deneme hazırlamak istedim. Mini bir deneme hazırlamak istedim. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Elimden geldiğince yine sizlere iyi bilgiler vermeye çalışacağım. Değerli bilgiler vermeye çalışacağım. Sizden ricam hızlı izlemeyin. Bakın zararı size olur. Şimdi ilk soruya baktığımızda İslamiyet öncesi Türk tarihi. Aşağıdakilerden hangisi Orhun kitabelerine ait özelliklerden biri değildir? Şimdi A şıkkına baktığımızda Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmişlerdir. Doğru mudur? Doğrudur. Şu üç kişiyi unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Bunlar hangi devletin hükümdarları? Şimdi Bilge Kağan hükümdar, Kültigin komutan, Tonyukuk vezirdi. Hangi devlet? Tabii ki Kutluk Devleti, yani ikinci Göktürk Devleti değil mi? Türk tarihinin ilk Türkçe yazılı metinleridir. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Birinci Göktürk Devleti dönemine aittir. Şunu bırakalım. Zaten sanırım bilgi verdik. bin sekiz yüz doksan üçte Danimarkalı Türkolog Thomsen tarafından okunmuştur, çevrilmiştir. Tamamdır. Devletin örgütlenmesi ve işleyişiyle ilgili bilgilere yer verilmiştir. Zaten Türk tarihi ve edebiyatın ilk yazılı eseri olarak bilinir. Birinci Göktürk Devleti dönemine ait değildir. Kutluk Devleti dönemine aittir. Yani ikinci Köktürk Devleti dönemine aittir. Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Anadolu'da ilk medrese aşağıdakilerden hangisi tarafından kurulmuştur? Bu soruyu niye hazırladım? Medreseleri karıştırmayın diye hazırladım. Şimdi buradaki cevabımız tabii ki Danişmentlilerdir. Birazdan geleceğim. Mengüceklerin en önemli eseri Divriği Ulu Cami'dir. Selçuklular, Büyük Selçuklu Devleti biliyorsunuz ki Büyük Selçuklu Devleti döneminde oldukça önemli gelişmeler yaşandı. Selçukluların en parlak dönemi Melikşah'tır. Malazgirt Savaşı Alparslan döneminde yaşanan önemli gelişmedir. Selçuklulardan sonra biliyorsunuz ki Türkiye Selçuklu Devleti, yani Anadolu Selçuklu Devleti kurulmuştur. O dönemin de en parlak hükümdarı, yani en parlak dönemi, en parlak hükümdar ne ya? En parlak dönemi kimdir? Alaaddin Keykubat'tır. Artukrullar en önemli eserleri Hasankeyf ve Malabadi Köprüsü'dür. Harzemşahlar Yassıçemen Savaşı'yla yıkılma sürecine girmişlerdir. Celaleddin Harzemşah en önemli hükümdarlarıdır. Alaaddin Keykubat'la yapılan savaşı kaybetmişlerdir. Danişmentliler döneminde ilk medresenin ismi biliyorsunuz ki Yağıbasan Medresesi'dir. Peki ilk Türk İslam Medresesi hangisidir? İlk Türk İslam Medresesi ise Semerkant'tır. Hangi dönem? Karahanlılar dönemi. Karıştırmıyoruz. Anlaştık mı? Anadolu'da Yağıbasan. Devam edelim. Diğer sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'nin kurulduğu dönemde on dördüncü yüzyıl başlarında Yakın Doğu ve Avrupa'da faaliyet gösteren devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Şimdi Altın Orda Devleti on yedinci yüzyılın sonlarına doğru yıkılma sürecine gireceklerdir. Bu devlet var, değil mi?
Kıpçaklar sayesinde bu devlet Türkleşmişti zaten. Memlükler. Memlüklere kim son verecekti? Yavuz Sultan Selim. on dördüncü yüzyıl diyor. Doğrudur. İlhanlı. Hükümdarları kimdi? Hülagü Han'dı değil mi? Bu devlet de var. Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılış tarihi bin üç yüz sekizdir. bin iki yüz kırk üç değildir. Karıştırmıyoruz. Ama Eyyubiler bin iki yüz elli yılında yıkılmıştır değerli arkadaşlarım. Kimler tarafından? Memlükler tarafından. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Tarih isteyen bir soruydu ama tarihleri de bazen bilmemiz lazım değil mi? Devam edelim diğer sorumuz. Osmanlı Devleti Anadolu Türk beyliklerinden hangisinin topraklarının bir kısmını çeyiz ile daha sonra da tamamını vasiyet yoluyla ele geçirmiştir? Şimdi Karamanoğulları kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görmüşlerdir. Ve bunlar Konya'da kurulmuştur. Bu değil. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Dulkadiroğullarına son veren kişi Yavuz Sultan Selim'dir. Hangi savaşta? Turnadağ Savaşı'yla. Hamitoğulları Isparta ve çevresinde kurulmuş olup Osmanlı'ya altın yoluyla katılmıştır. Bu değil. Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Balıkesir ve çevresinde kurulmuştur. Orhan Bey döneminde Osmanlı topraklarına katılmıştır. Buradaki cevabımız Kütahya ve çevresinde kurulan Germiyanoğulları olacaktır. Devam edelim. Kavramlar var. Bu kavramları bilmemiz lazım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin duraklama devrine ait bir özellik değildir? Beşik ulemalığı ne demek? Dini bilginin babadan oğula geçmesi demektir. Yani baba şeyh ise oğlu da şeyhtir. Böyle şeyler vardı işte on yedinci yüzyılda. Ekber ve Erşet. En yaşlı bir bilgilinin tahta geçmesi durumudur. Getiren kişi birinci Ahmet'tir. Tamamdır, on yedinci yüzyıl. Denge siyasetini bırakalım. Kafes uygulaması padişahların tecrübesiz olmasını sağlayan uygulamadır. Yani sarayın içinden işleri yürütürlerdi. Sarayın dışına çıkamazlardı. Yani sancak sistemi yoktu. Tamamdır. Celali isyanları. Biz buna Anadolu isyanları diyoruz. Özellikle vergilerin artırılması sonucu çıkan isyanlardır. Ancak denge siyaseti on sekizinci yüzyılın sonlarına doğrudur değerli arkadaşlarım. Ki bu zaten on dokuzuncu yüzyılda da devam edecektir. Cevabımız C şıkkıdır. Peki denge ne demek? İki büyük devleti birbirine karşı kışkırtarak toprak bütünlüğünü korumadır. Anlaştık mı? Devam ediyoruz. Diyor ki Azak Kalesi Osmanlı Devleti'nde kalacak hükmü aşağıdaki antlaşmalardan hangisinde yer almıştır? Çehrin Ruslarla yapılan ilk resmi antlaşmadır. Diğer ismi nedir? Bahçesaray'dır. Tamam, bu gitti. İstanbul Antlaşması'yla Azak Kalesi Ruslara bırakıldı. Bizden neyi istiyor? Osmanlı Devleti'nde kalacak diyor. Bu değil. Belgrad Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşmasıdır.
Humbaracı Ahmet Paşa dönemin en iyi komutanlarından biri olarak bilinir ve antlaşmadan sonra Fransa'ya verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiştir. Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Kırım bağımsız olmuştur ve Osmanlı ilk defa savaş tazminatı ödemiştir. Buradaki cevabımız bin yedi yüz on bir yılında gerçekleşen Prut Antlaşması olacaktır. Prut Antlaşması'na olanak sağlayan kişi biliyorsunuz ki Baltacı Mehmet'tir. Rus ordusunu bataklıkta kıstırmıştır. Devam ediyoruz. Şöyle. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda yapılan askeri yeniliklerle aşağıdakilerden hangisi arasında ilişki kurulamaz? Mühendishane-i Berri Hümayun. Ber ne demek? Kara demek. Kara ordusu. üçüncü Selim. Akıncı bırakalım. Sürat topçuları özellikle on sekizinci yüzyıla damgasını vurmuştur. Sevgili arkadaşlarım doğrudur. Mühendishane-i Bahri Hümayun. Bahr ne demek? Deniz demek değil mi? on sekizinci yüzyıl. Nizam-ı Cedid üçüncü Selim'in ıslahatlarına verilen isimdir. Nizam-ı Cedid için oluşturulan hazine İradı Cedid'dir. Bu da doğrudur. Ancak akıncılar keşif birlikleridir değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde de bunlar vardı. Türkmenlerden oluşurlar biliyorsunuz ki. on sekizinci yüzyılla alakalı değil. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Toprak türümüz var. Şöyle. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki arazilerden hangisinin gelirleri donanma yapımında kullanılmıştır? Dirlik kendi içinde, kendi içinde üçe ayrılır. Has, zeamet ve tımar. Değil mi? Has yüksek rütbedeki kişilere verilir. Zeamet orta düzey, tımar asker ve memurlara. Anlaştık mı? Bu değil. Yurtluk gelirleri sınır boylarındaki askerlere verilirdi. Bizden donanma yapımını istiyor. Vakıf hayır kurumları, bilmemiz gereken vakıfta askeri ya da saray harcamaları yoktur. Bu da gitti. Mukata gelirleri direkt devlet hazinesine aktarılır. Buradaki cevabımız ocaklık olacaktır. Ocaklık topraklarının gelirleri e, kale muhafızları ve tersane giderlerine ayrılırdı. Cevabımız B şıkkı. Diğer sorumuz şu şekilde. İnşallah düşmezsiniz. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'na katılan devletlerden biri değildir? Japonya itilafların yanında yer aldı. Amacı neydi? Uzak Doğu'da yayılmaktı. Yunanistan savaşa katılan son devlettir. Fransa itilaf bloğu içerisinde yer alan güçlü devletlerden biridir. Avusturya Macaristan ittifak bloğunda yer almıştır. Yani Osmanlı Devleti'nin yanında yer almıştır. Buradaki cevabımız Sovyet'tir. Sevgili arkadaşlarım, Sovyet Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulacaktı. Ha şunu derseniz, e hocam hangi Rusya? Sovyet değil, Çarlık Rusya savaşa katılmıştır. Ki zaten e, Rusya Brest-Litovsk Antlaşması'yla savaştan çekilmiştir. Ve gizli antlaşmaları tüm dünyaya duyuracaktı. Anlaştık mı? Karıştırmıyor. Sovyet ile Ru- Sovyet ile Çarlık'ı karıştırmayın.
Sovyet dediği Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'dir. Yani S S C B'dir. Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti birinci Dünya Savaşı'nda aşağıdaki cephelerden hangisinde topraklarını savunmak amacıyla savaşmamıştır? Şimdi Filistin ve Suriye'yi bir eleyelim. Mustafa Kemal burada görev almış mı? Almış. Hatta Yıldırım Orduları Komutanlığı'na bile atanmıştır. Galiçya müttefiklere yardım cephesidir. Galiçya, Makedonya ve Romanya'yı unutmayalım. Hicaz Yemen cephesinde bilmemiz gereken kişi kimdir? Kutsal toprakları canla başla koruyan Fahrettin Paşa'dır. Fahrettin Paşa ne olarak bilinir? Çöl kaplanı olarak bilinir. Buradaki cevabımız Basra olacaktır. Umarım işinize yaramıştır. Umarım katkı sağlamışımdır size. Ee, kelimeleri toparlayamayabilirim bu aralar. O yüzden kusura bakmayın. Biraz yorgunum değerli arkadaşlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.